Bir tutkudur Mustafa Kemal, nice sevdalara değişilmeyen, yitirilmiş Kasımlarda açan umuttur, bir baştır vazgeçilmeyen. Bir türküdür Mustafa Kemal, suskun ağızlarda söyleşir durur. Çaltı burnunda gözetir denizi, Köroğlu'nda bağdaş kurup oturur. Bir inançtır Mustafa Kemal, yurdun dört yönünde bir çağdır yaşayan, sarmış kollarıyla çepçevre ulusu, Sakarya boylarından Akdeniz'e taşıyan. Bir anlamdır Mustafa Kemal, Belkahve'den dürbünüyle seyrediyor İzmir'i. Özgürlük diyor, al atının üstünde, kırıyor kılıcıyla tutsak eden zinciri. Bir bayraktır Mustafa Kemal, çekilmiş kalelere rüzgarda dalgalanan, Bozkır'ın bağrında yol alan kağnılara ışık tutan, güç veren, yol bulan.